Yengeç burcuna geçelim istersen hızlıca.
Tamam.
Venüs Boğa burcuna geçecek. altı Haziran'da sosyal çevrenizle ilgili böyle destek ve sevgi göreceğiniz bir dönem başlıyor sizler için de.
Allah'ım yükselen yengeç olarak sevin beni falan diyormuşum.
Dostluklar daha değerli hale gelecek.
Hı hı.
on Haziran'da Jüpiter Yengeç burcuna geçecek. Hayatlarının her alanında şans ve fırsatlar yengeçlerden yana olacak. Büyüme, iyileşme sizlerden yana olacak. Kendinize olan güveniniz artacak. Hayata daha iyimser ve pozitif bakacak bir hale geleceksiniz.
Şey mi peki ya, bizim için de bir yıl mı yoksa böyle işte artık...
Bir yıl. Bir yıl ama bazen olumsuz kontakları da oluyor tabii Jüpiter'in de, o zaman e, sıkıntılar da yaşayabiliyoruz ama genel anlamda böyle bilinçaltınızı da kodlayın, bana bu sene mucizeler yağacak diye.
Hmm. En sevdiğim benim, ben bayılıyorum zaten manifestlere, çalışmalara biliyorsun.
on bir Haziran'da yay dolunayımız var. İş hayatınızda yenilikçi fikirler, e, günlük rutinleri değiştirme ve sağlık alanında radikal değişiklikler yapma söz konusu olabilir yay dolunayı ile birlikte.
Hmm.
on yedi Haziran'da Mars başak Burcu'na geçiyor. İletişim trafiğiniz hızlanabilir. Yakın çevrenizde olan ilişkilerde daha eleştirel, birazcık daha detaycı davranabilirsiniz. Ay sonuna doğru da yeni ayımız var. Kişisel kimliğinizle alakalı değişiklikler yapabilirsiniz. Çünkü Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayda.
Nasıl mesela?
Ee, kendinizle alakalı, hayatınızla ilgili karar alma, uygulama, kimliğinizle alakalı değişim, saç baş imaj değişimi olabilir, hayata bakış açınız olabilir. Böyle kendi içsel yüzünüzü keşfetmeye yönelik harekette bulunabilirsiniz.
Arada diyorum ki saçlarımın ucuna böyle çıt çıt mı yapsam, böyle ara boy saçı hiç sevmiyorum. Ya kısa seviyorum ya biraz uzun seviyorum.
Kaynak ya da böyle.
İşte aynen böyle kaynak falan.
Bir anda seni böyle lepiska saçlı görebiliriz mesela.
Wow, hadi bakalım.
Evet.